Her yere haber saldık ama işimiz zor baba. Avukatla yeni konuştum. Nitelikli dolandırıcılık 10 yıldan başlar diyor.
Ya bir dakika dur kardeşim, senedimiz var ya.
Ali, kim bunlar? Yeter! Yeter! Kesin şamatayı! Susun! Kazan mı kandırırsınız lan? Yeniçeri ocağı mı burası? Derdiniz ne sizin?
Derdimiz büyük ağam. Maruzatımız var size.
Çekilin geri. Gelin. Anlatın teker teker. Bağırma yok. Adam gibi konuşun. Evet.
Senin kahya bizi yaktı ağam. Benden çarptı araba 200 bin euro.
Benden de saat aldı ağam. Pırlanta saat. Aha kahya imzası.
Tamam anladık. Başka?
Bizden de borç para aldı. Ağa senetleri.
Bizzat mı imzaladı?
Kendi almadı. Onun namına avukatlar aldı.
Otelimde kaldı, yiyip içti. Krallar gibi ağırlandı deyiz.
Bana bak, ağzını topla yoksa toplarım o ağzı.
Biz Maho'yu senelerdir senin adamın bildik ha. O yüzden itimat ettik, senetleri kabul ettik. Şimdi mağduruz ha.
Evet,
Mağduruz ağam, mağduruz.
Mağdursunuz. Buraya kadar iyi. Ama ve lakin siz o paraları, o malları Mehmet Ağa'nın kahyasına vermediniz. Maho Ağa'ya verdiniz. Karşınıza saf bir adam çıktı. Biti kanlanmış. Allah! Tam yolunacak gaz dediniz. Bundan tavuk esirgenmez dediniz. Ne vardı, ne yoktu? Hepsini saydınız, verdiniz. Sonra bir baktınız, ortada gazmaz yok. Feryat figan kapıma dayandınız. Öyle mi?
Yapma ağam, bizim hakkımız olacak. Biz kumarda imzalatmadık kardeşim senetleri.
Lan oğlum sen kimin suratına senet salıyorsun?
Ali tamam.
O senetleri imzalatırken ağaya mı sordunuz? Ha? O zaman aklınız neredeydi? Bir gariban bir güne nasıl zengin oldu hiç mi düşünmediniz? Ortada fal yok, yumurta yok. Bu işin sonu kötüye varır diye hiç mi düşünmediniz?
İtimat ettik, kabahat mı oldu?
Yok kardeşim, biz başka dilde konuşuyoruz seninle galiba ha?
Beyler, daha fazla tatsızlık çıkmadan gidin. Gidin ve böyle saçma sapan konularla bir daha karşıma çıkmayın. Hadi. Hadi. Hadi.
Kardeş.
Hadi.
Demirciler demir döver ocakta. Şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta vay vay. Şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta vay vay. Öpüşürken yemek yandı ocakta. Armut dallanmış balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları nallanır vay vay.
Ağam hoş gelmişsiniz. Yeriniz hazır.
Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay.
Şşş. La oğlum Cevo. Şu öndekilerle şu öndeki iki adam.
Ha gördüm, ne olmuş onlara?
Bunlar Maho'yu dolandıran adamlar oğlum. Hani anlatıyorlardı ya. Polis, Mehmet Ağa, bütün Urfa bunları arıyordu.
Hayda.
Ya.
Ne yapacak?
2 dakika idare et.
Gidelim hadi git.
Ödemeli, ödemeli diyor. Al bak bak.
Alo.
Ali ağam sen misin?
Ha ben Ali de sen kimsin oğlum?
Sülo ağam Sülo. Sülo ve Cevo. Perküsyon sanatçısı. Vurmalı çalgılar hatırladı.
La oğlum Sülo seni hem vurup hem çalacağım la. Sen benim başıma bela mısın oğlum?
Kusura bakma ağam. Kontürüm kalmamıştır. Ondan ödemeli aradım.
La oğlum kontürün kalmadıysa arama o zaman. Mecbur musun la aramaya?
Mecbur ama ağam. Seni adamlar burada.
Hangi adamlar?
Maho'yu kazıklayan adamlar.
Ha şu avukat bozuntuları.
Ha onlar.
Neredesin sen? Entep mi? Emin misin oğlum onlar olduğuna?
Eminim ağam. Kabak gibi karşımda oturuyorlar.
Aferin koçum benim. Şimdi sen onların üzerinden gözünü ayırma. Bir hareket ederlerse de bana haber et. Hadi bakayım. Adamları bulmuşlar.
Telgrafın tellerini arşınlamalı. İyi akşamlar. Yar üstüne yar seveni kurşunlamalı.
Hoş bulduk.
Tatlım, ne haber?
Güzelliğini gördüm daha iyi oldum canım benim.
Yar üstüne yar seveni kurşunlamalı.
Eyvallah, sağ ol. Yeter mi?
Teşekkürler.
Eyvallah. Bu çiçekler senin için.
Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Ne demek?
Tarif ettikleri araba bu ağam.
Evet gördüm.
Alo. Mehmet Ağa.
Buyur Saffet.
Geldik biz. Senin çalgıcılar doğru söylemiş. Araba kapıda. Adamlar da içeride. Herhalde birkaç saat daha buradalar.
Sağ ol Saffet. Gözünü seveyim dikkat et, biz geliyiz.
Merak etme ağam. Bütün gece enselerindeyiz evvelallah.
Sağ ol. Antepli bir arkadaş. Mekanın önüne pusu attı. Ya kusura kalma. Seni de gecenin bu vaktinde apar topar çağırdık.
Mesele değil ağam. Yeter ki şu iş temizlensin.
Polise haber verecek miyiz?
Polislere haber verdik mi adamları hemen kaldırırlar. Bu kolay olan. Ama püf noktası şu. Maho bu adamlara genel vekaletname vermiş. Bütün senetleri de kendi rızasıyla imzalamış. Yani bu adamlar namussuzlar ama yaptıkları kanunlara uygun.
Şayet polis de savcı da biz her şeyi Maho'nun isteği üzerine yaptık derlerse Maho sittin sene içeriden çıkamaz.
Peki çare?
Adamlar istediğimiz ifadeyi vermek zorunda ağam. Çare bu.
Siz merak etmeyin. Ben o ifadeyi söke söke alırım onlardan.
Hadi gidip Allah o vakit.
Dur baba dur. Sen zahmet etme. Ben hallederim.
İyi peki hadi bakalım. Kolay gelsin.
Tamam bırak ben kullanacağım.
Şş, Cevo bak orada da var, oradakiler de hala.
Görüyor musun? Gideceğim bir dakika dur. Dur ya.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Aga bahşiş toplayayım sen beni ya.
Baş şöyle mi toplanıyor lan?
Nasıl toplanıyor? Toplayayım işte baş.
Deyus, karını bacağına sürtüne sürtüne.
Neşemizi bozmayalım abicim, tamam. Tatsız çıkarmayalım hadi. Sağ ol canım. Abi sen ne yapıyorsun? Ha? Ya ben o paraları almak için canımı koydum ortaya. O paraların yarısı benim söyleyeyim size.
İçerideler adam. Keyifleri yerinde. Karılarla vurup patlatın çalınız. Sen arka kapıya da adam koy. Ne olur ne olmaz. Tamam abi.
Ağam, o ibre bozuk herhalde.
Hangi ibre?
Hız ibresi ağam.
Ne oldu oğlum, korktun mu?
Korkmadım da ağam. Hani maksat hani ibrede bir <laughs> olmasın ağam.
İbre <laughs> yok o da. Gerizekalı yüzünden ya bir yere çıkacağım ya ehliyeti kaptıracağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.